Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber NULLS BRAWLSTARS nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar açıklamada linkten zaten ben size basacağım. Oraya koyacağım arkadaşlar, açıklamadaki linke tıklayıp buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar sonra aşağıya iniyorsunuz. Dediğim gibi NULLS Brawl'sı açıklamada linke bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz. Şurada arkadaşlar en üstte sınırsız altın ve elmas diyor. Biz bunu yapmayacağız. NULLS Brawl hileliye basacağız. Yani şuradaki en alttakine basacağız. Evet, basalım. Arkadaşlar ona basıyoruz, sonra engelle diyoruz. İstemiyoruz. Ben bunu halledip geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Onu engelle diyeceğiz. Yoksa bize bildirim gönderir. Arkadaşlar burada şuradaki büyük yeşil yer değil de şuradaki download'a basacağız. Oradan indireceksiniz arkadaşlar. Şu an ben indirmeyeceğim çünkü şu an benim yükleyecek internetim ve zamanım yok arkadaşlar. Kimisi diyor virüs bulaştırabilir diyor telefonunuza diyor. Fakat arkadaşlar bu sizin şeyinize, yani bende olmadı, sizde olur mu bilmiyorum. Bende olmadı, onun için arkadaşlar siz de buradan açıklamadaki linkten indirebilirsiniz NULLS Brawl'sı. İstediğiniz şeyleri de yapabilirsiniz, sınırsız elmas ve altını. Arkadaşlar abone olup like atabilirsiniz. Bye bye.